Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Nur suresi yirmi altıncı ayet-i kerime. El habisatu lil habisine vel habisune lil habisat ve't tayyibatu lit tayyibine ve't tayyibune lit tayyibat ulaike mubarraune mimma yekulune lehum mağfiretun ve rizkun kerim. Şöyle tercüme edilmiş bir tür. Kötü sözler kötü kimselere söylenir. Kötüler de kötü sözlere maruz kalır. Güzel sözler iyilere söylenir. İyiler de güzel sözlere muhatap olur. Onların söylediklerinden uzaktır bunlar. Mağfiret ve değerli bir nasiptir bunların hakkı. Böyle bir tercüme var. El-habisatu yani kötü sözler lil habisin kötülere layıktır. Kötülere söylenir. Vel habisun ve kötüler de lil habisat kötü sözler bulurlar. Onlarla karşılanırlar. Böyle söylendiği gibi Nur suresinin başında ifade edilen ayet-i kerimeye benzer bir şekilde kötü kadınlar kötü erkekler içindir ve kötü erkekler de kötü kadınlara layıktır. Temiz hanımlar temiz erkekler içindir ve temiz erkekler de temiz hanımlara layıktırlar. Bunlar yani tertemiz olanlar şunların yani kirli olanların sözlerinden beridirler, uzaktırlar. Onların lekelemesi onlara bir şey yapmaz. O lekeler onlara eziyet verebilir ama onlarda kalıcı olmaz. Allah katında bir değeri de yoktur. Böyle olan müminler bu iftiralar, acılar çekseler bile yarın kıyamet günü lehum mağfire bağışlanacaktırlar. Cehennemden kurtulacaktırlar. Ve rizkun kerim ve Allahu Teala'nın pek çok güzel rızkının bulunduğu cennete ulaşacaktırlar. İnşallah Rabbim bizi bunlardan eyleye. Biliyorsunuz İbrahim suresinde Allahu Teala kelime-i tayyibe ve kelime-i habise örneği verir. Kelime-i tayyibe yani mümin ya da müminin ağzından çıkan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesi ya da bu cümlenin açılımı anlamındaki Kur'an'dır güzel söz. Güzel söz güzel bir ağaca benzer der Allahu Teala. Kötü söz yani Allahu Teala'nın istediği hayat yok kabul etmek. Bunu kabul eden kafir ve onun hayat tarzı Ve onların sahip oldukları tüm cümleler, fikirler, ideolojiler, söylemler böyle kötü bir ağaç gibidir diye Allahu Teala söyler. Dolayısıyla bu iki kelime şimdi burada Müslüman erkek ve hanımlar için ve kafir ve günahkar ve fasık ve münafık erkek ve kadınlar için de kullanılıyor. Hayatın içerisinde zaten temelde bu iki ayrım vardır. İnsanlar ya habistirler, habis kelimeye, söze söyleme sahiptirler. Dillerinden bu dökülür, yüreklerinde bu vardır. Hayatlarında bu işgal eder. Öte yandan kelime-i tayyibeyi, tevhidi, Kur'an'ı, Allah zikrini kabullenmiş müminler ise hayatlarının tamamında bu sözün etkisindedirler. Zihinleri bu söze göre, dilleri bu söze göre, mideleri bu söze göre, yürüyüşleri bu söze göre, evlilikleri gerekirse ama olmadıysa bile boşanmaları, kavga ve dövüşleri bile, geçim geçimsizlikleri bile, savaşları, ölmeleri, öldürmeleri bile, bütün hayat programları Allah'ın kelimesine göre oluşur, oluşturulur. İşte bundan dolayı onlar temizdirler. Kalpleri temiz, niyetleri temiz, hedefleri temiz, helal olan bir hayatı arzulamışlardır. Bu bedeni verenin Allah olduğu bilgisini hiç unutmazlar. Yani işi kadınlık erkeklik üzerine götürecek olursak, bu bedeni verenin Allah olduğunu unutmazlar ve dolayısıyla beden üzerinde hak sahibi olan ben değil, Allah derler ve ona göre yaşarlar. Tercihlerimi ben belirleme hakkına sahip değilim. Benim tercihimi ancak Allahu Teala belirler der ve bu temiz hayata evet derler. İşte Müslümanlar evlenirken de, eş ararken de zihinlerini böyle doğrultacaklardır. Kendileri için temizliği tercih edecekler. Tayyip oluşu temiz tercih edecekler. Oluşturacakları insanlık bu olacak. Kadın ya da erkek kardeşlerim, kendim ben böyle olacağım ve eş ararken de böylesi tercih olanı isteyeceğim Rabbimden. Arama noktasında da, isteme noktasında da el açıp Ya Rabbi evliliğe ihtiyacım var. Ee, sen benim için bunu yazdın. Bana hayırlısını, temiz olanını, cennet yoldaşını ver diye dua edecek Müslüman. Yani bu ayeti böyle evlilik babında düşündüğümüzde. Dolayısıyla Müslüman e, ve temiz bir hayatı arzulayan bir kişi e, hedefinde kirliler olamaz. Kirlileri isteyemez. Kirli bir zihin taşıyan, hesabı, hedefi farklı olanlar, görüntüleri güzel bile olsa, malları, mülkleri kıyak bile olsa, işleri güçleri tıkırında bile olsa onları seçmeyecek Müslüman. Seçmeye çalıştığı şey ahlakı, dini, edebi, irfanı güzel olanlar olsun için uğraşacaktır.
Bu bakımdan Müslüman kendisini iyileştirmekle görevlidir. Kendisini iyi hale getirebilirse Müslüman hanımlar ve erkekler, yani dillerinde kelime-i tayyibe olur, amellerinde helal tavırlar olur, hedeflerinde bu olur, dualarında bu olur ise o zaman iş değişir. Biliyorsunuz her zaman ifade etmeye çalışıyorum. Bizler son yıllarda Müslüman ümmet başkaları tarafından zihnimiz oluşturulduğu için tercihlerimiz de alasulu, karışık. Yani Müslüman diye tercih ederken kardeşlerimiz bile yani işte çarşaflı, örtülü ya da sakallı, şöyle mücahit filan diye tercihlerde bulunurken e, zihnin alt tarafında başka özelliklerin de olmasını arzu eder haldeyiz. Çünkü daha şehvetlerimiz, hedef ve isteklerimiz tam İslami bir terbiyeyle terbiyelenmiş değil. Dolayısıyla birbirimizi de hoş göreceğiz. Beklentilerimiz e, çok yüksek olmayacak. Nerede yaşadığımızı, kiminle olduğumuzu, burada var olanların kimler olduğunu unutmadan tercihte bulunacağız. Medine İslam toplumunda inen bu ayet-i kerimeler tertemiz, seçkin, ilk zamanın örnek Müslümanlarını bize anlatarak Allahu Teala bize hedef koyuyor. Ama içinde yaşadığımız toplumda namaz kılabilen, kitap, Kur'an, sünnet okuyabilen birilerini bulabildiğimizde birazcık da olsa İslam'ı dert edinmiş, ben Müslüman, Müslüman olayım derdi taşıyan, daha iyi Müslüman olmalıyım diye endişesi olan birilerini bulduk mu neredeyse tamam diyeceğiz. Başka yönlerinde kirlilikler, sıkıntılar olabilir. Daha düzelmemiş pek çok yön olabilir. Ama tercih ederken, isterken böyle yapmaya çalışacağız. Ayeti birinci tercüme şekliyle ifade ettiğimizde, yani Müslümanın ağzından kötü cümle çıkmayacağını tekrarlamamız gerekir. Müslüman bir ağız ise, tayyip bir ağız ise o ağızdan e, habisat çıkamaz. O ağızdan tayyibat çıkacak. Güzel sözler çıkacak. Kelime-i tayyibe çıkacak. Müslüman kafirlerin bütün yakıştırmalarından, iftiralarından, fasıkların tüm e, mühürlemelerinden uzaktır. Onların söz ve söylemleri de Müslümanları enterese etmez, kafaya takmazlar, dert etmezler. Mümin bilir ki Allah onu temize çıkaracaktır. Tertemiz bir hayat onu beklemektedir. Mağfiret ve rızkun kerim. Bazen ecir diyordu Allahu Teala. Burada da rızık diye ifade etti. Mevlamız bize böylece cenneti bulacağımızı, cennette olacağımızı öğretiyor. Bundan sonraki ayet-i kerimelerde Buraya kadar yirmi altıncı ayet-i kerimeye kadar, özellikle on birinci ayetten itibaren Hazreti Ayşe ile ilgili yaşanan o olayın Müslümanlara bir öğüt halinde sunulması vardı ve Müslümanların dillerini korumayla alakalı bir yönü. Biliyorsunuz Nur suresi önce zina edenlerin cezalandırılmasıyla başladı. Sonra e, iftirayı gündem yaptı. Zina kadar büyük, daha kötü, ağır bir olay olarak onu bize Allah-u Teala gündem yaptı. Bu surenin bundan sonraki bölümlerinde İslam toplumunda zina nasıl engellenir bunu göreceğiz. Şimdi dilimizi tuttuk bir kere. Ağzımıza, yüzümüze, gözümüze, gönlümüze edepsizliği koymayacağımızı anladık. Ama Allah-u Teala yine bizim için pratik e, böyle önlemler de söyleyecek. E, yani şeytanın adımlarından sıyrılıp Rahman'ın istediği bir toplumu oluşturacak yöntemleri de öğretmeye devam edecek inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.